Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugün yine bizimkilerle oynadık. Dünkü kadro, dün win aldığımız kadro. Arda, ben, Sinan, Emre.
Good luck, mates.
Yargıda atmıştık 10 kill. Ben böyle güzel maçtı, zevkli maçtı. Güzel fightların çıktığı yerler oldu. Çok güzel maçtı. Buna da like atıp abone olmayı unutmayın. Videomuz kanalımız 6 abone oldu. Gittikçe ilerliyoruz. Maşallah maşallah, Allah nazarlardan saklasın. 4-5 oldu. Videolar izlenmeye başladı. Böyle devam ederse çok güzel olacak. Hepinize keyifli seyirler. Ne yapıyorsunuz be ya? Arkadaşlarcığım, gördünüz mü bu arkadaşı?
Watch out!
Selim, sen bana şey atsana. Efe ile Aybüke'nin fotoğrafını atsana.
Bende yok ya.
Bok yok.
Gerçekten Deniz'de var o.
Deniz'de mi var? Deniz'e söyleyin bana at.
Okey, Sinan'la da var.
Ha, dur ilk önce en şeyi kaldırmam lazım. Neyse sonra yaparız.
Level. YouTube level. Nereye?
Nereye atlasak ya? Uçak çok kötü geçiyor.
Çok kötü geçiyor.
Emre, militariye atlıyoruz. Beni takip edin.
Okey, milliye gidelim. Bu arada fena pusu olur he köprüde.
Milliye gidelim, milliye edelim.
Al.
Lan şey çekecektik. Bu arada Sinan
Heh.
şey çekecektik. Eğer Deniz gelseydi Deniz'e kışkırtma çekecektik.
Evet, denize kışkırtma çekecektik.
Ama gelmedi.
Aradı kaçmadı.
Ama çok iyi olurdu. Like'lardım ben.
Get in the
Evet.
Harbi oğlum bak.
car.
Ama böyle Deniz bir çıldırırdı. Böyle patlatırdık Deniz'i.
Arda sen beni takip eder misin?
<laughs> Takip edeceğim de yazınca çıkmıyorsun ki YouTube'a.
Dur ben sana şey yapacağım.
For PUBG Mobile yazıyorum.
Ben sana atacağım Aynen.
Okulda yaparız onu. Okulda yaparız.
Numaranı ben Sinan'dan alırım, sana linki atarım.
Tamam.
Bir baktık geçen 4 aboneydim, 6 aboneye çıkmışız.
YouTube'a Thor PUBG Mobile yazınca çıkmıyor.
Çıkmıyor çıkmıyor.
Vay.
Selim Emre Nam'ı takip ediyor mu?
Emre herhalde ediyor diye düşünüyorum. Emre
Abonesin değil mi lan?
Aboneyim herhalde.
Bu arada Vales'ten daha önemli misin Selim sence?
Vales kim ya? Dediğim gibi Vales Lynch tayfa geliyor şimdi.
Senin
Arkadaşlar Dokunan'ın çünkü... Aa, duydunuz mu, Dokunan'ın şeyi düşüyormuş. Doha abi öyle dedi bu arada, ben değil. Ama silah yok bu arada, şaka maka. Bende.
Marked a location.
Fişeğim.
Buraya galiba iki kişi atladı.
Sinan bana bir pompalı versene.
Oğlum bende kar 98 SKS var.
Kar 98 versene.
Marked a location.
Selim bu arada alan açılmadan attın değil mi?
Karı hızlı. Neyi?
Eğer alan açılmadan attıysan şey gelecek.
Evet, alan açılmadan
Araba gelecek.
Watch out!
tabii ki.
Araba gelecek.
Aa, şurada fişek attılar iki kişiler.
Watch out!
Rüyanda mı görüyorsun dayı? Öyle bir şey yok tabii ki. Bak şimdi
Aa, attılar harbi, attılar attılar.
nasıl drop geldiğini öğrenmiş ol kuzum senden.
Watch out!
Bir dakika.
Bunları bir büyütmem lazım.
Adamlar işaret attığım yerdeler. Arda rush mı?
Arda ben fişeği alır gelirim ha. Poponuza bakıyorum ben.
Watch out!
Arda şurada iki kişiler.
Adamlar gözükmüyor, gidin. Kaçtı adam, geriye gidiyor. Arda.
Oha arka MK'ya tek yedim.
Geliyoruz. Bir fişeğimi alayım. MK var. MK'yı gel al. Arda mısın Emre misin? Benle hanginiz oynuyorsa şu an.
Arda bana gelsene.
Emre MK'yı al gel. Ben Sinanlardayım. Tutun birbirinizi. Bir de MK'lı neredeydi?
Kaç bin metre MK? Ay, MK 47 mutant attı lan.
Geldim.
Sen ikisini de aldın mı?
Oha be.
Aldım aldım ikisini de.
Eline sağlık.
Adamın
Bitti mi burası?
ikisini de aldın.
Bizim taraf bitti de sizin arka taraf var. Daha.
Şuradan Sinan sen seti çek, ben AVM'yi alayım hemen.
Sanırım.
Yes AVM.
Ben sıkan
Alırım ben onu. Nerede o ses?
Otomatik ne çıktı? Otomatiği bana salsanıza.
hiçbir şey.
Nasıl hiçbir şey lan?
Kardeşim kapat o bilgisayarı hemen. O gumbili gumbili olandan.
O yeni silahtan çıktı.
Ha, yeni silah. Tamam.
Aynen. Benim dropta da MK vardı bu arada.
Almam ya. MK sevmiyorum.
Oy, AUG da mavi, AVM de mavi, mavi mavi, kask da mavi, set de mavi.
Selim.
Ney?
8x'in var mı?
Lan alıyordum onu Emre. Yok ama alırım.
Selim 8x'in var mı? Ha, gel vereyim.
Alırım.
Gel.
Bir 5 saniye daha loot yapabiliyor muyuz abi?
Gelsene.
Bende çok kötü silah var.
Yapalım hemen çıkalım.
Yapalım hemen şey köprüye.
Nerede 8x?
Gel attım.
Hala benim bottan loot alıyor.
Buraya 7.62 bıraktım. Biraz 5.56 alacağım yukarıda öldürdüğüm adamı.
Bakayım. 7.62'leri ben alırım ya. 7.62 mi?
Merdivenlerde.
Tamam aldım.
Ne var? Oy sen ne dersin?
Ne çıktı?
Bence
Ardacığım bu da bu AVM'de senin olsun he mi?
Tamam. Gönder gelsin.
Yani AVM dediğim fişek var.
Ha tamam. Aşağı in de at.
Atayım mı? Bence gidip.
Bunu bana salsanıza ya. Yelek kask yok.
Okey.
Yani kask var da yelek yok.
Attım.
Selim at.
Selim yemek gel.
Yemek mi geldi? Allah Allah. Sinan odama getirir misin anneme söyle. Bir kerecik son mu? De.
Anne vallahi bir kerecik odada yiyebilir miyiz diyor.
Selim videoda de. Selim videoda de. Selim videoda da hayat mevat meselesi de.
Vallahi bir kerecik diyor.
Ben hemen bir AFK'yim bekleyin guys.
Marked a location.
Buraları kes.
Sinan okeyse benim yemeğimi getirir misin odama?
Daha gelmedi.
Ya sen.
Marked a vehicle.
Aldım ben.
Şu arabayı getirsenize. Biriniz. Ben loot'a bakayım.
Avg oynayalım hadi bu maçı.
Sen Avgu bana atsana.
M7 var.
Watch out! Watch out!
Sinan hemen sen şeyi al gel. Benim yemeğimi getirir misin odama? Arkadaşlar kokoreç istedik valla.
Araba var mı?
Yeni kaskım şey çıktı.
Var var. Ben işaretledim. Emre gitsene.
Arda gel, biriniz gelsin. Dudu alıp Arda geliyor benimle.
Araba alsanız araba. Ha Emre
Aga bug'lı.
Ben araba bulup geliyorum.
geri zekalı mısın Emre? Emre çıksana.
Deli.
Aa, sıkıştım lan.
<laughs>
Tamam AVM'yi aldım.
Bomba lazım Arda. Bomba atmadan bu çocuk çıkmaz.
Hayır hayır.
Ay arabayı getir. Sinan gel arabayı getir. Çıkartırız.
Sen nereye gidiyorsun lan?
Sinan arabayı getir.
Araba araba bulmaya.
Emre'yi bindireceğiz. Çıkartacağız.
Bir buggy daha var kapı şeyin önünde.
Oha ben seni ittirirsem ne olur arkadan?
Tamam arabayı getirsen oğlum. Tamam çıkarsın çıkarsın.
Haydi haydi ittirelim.
Lan bu sefer Selim sen kalacaksın.
Aa! Yok yok ittirdik.
Ha tamam çıktık çıktık. Sinan araba bulsana 4 kişilik.
Yok.
Biz sağa doğru gidelim abi. Nova o.
Tamam biz yürümeye başlayak.
Aynen aynen. Ben bir guys ben bir kokoreç alacağım.
Sinan getirir zaten.
Selim bana da getirir misin? Ben araba arıyorum. Ha tamam Tofaş buldum.
Tamam getir.
Bir dakika.
Arda siz yemek yediniz mi?
No.
Anne bana da var.
Geldim. Sinan Selim'e söylesene binsin. Selim arabaya bin. Selim. Selim bak iki tane fişek attılar, arabaya bin. Selim arabaya binsene. Sinan. Oğlum duyuyor musunuz? Arabaya binsin Selim. Emre korna çal. Lan Selim binsene, iki tane fişek var hadi.
Guys buraları kestim ben bu arada.
Alo. Lan Selim binsene, iki tane fişek var kaçıyor.
Oğlum ne yapayım?
Hı?
Koreçimi aldım.
Emre şu taraf. Şu taraf işaretlediğim yer. Git hemen.
İki fişek arkada mı önde mi? Nerede?
İşaretlediğim yerde tam.
Oo.
Yani birazcık daha önünde veya Allah.
Arkadaşlar yorumlara afiyet olsunları alırız.
Oğlum bize tuzak kurmuşlar lan. Emre. Düzgün sürsene şu arabayı. Birazcık sol yap. Sol yap. Sol yapsana. Yanlış yerden gidiyorsun.
Sağ lan orası enayi.
De. Bana göre sol. Ben karşı taraftayım ya.
Emre. Arda Arda Arda.
Ha.
Bizim tekerler niye gitti?
Köprüde pusu var mıydı?
Köprüde tuzak kurmuşlar. Tuzak atmışlar köprüye. O yüzden.
Şerefsizler. Ben sizin fişek infonuzu yani. Sağda sağda.
Abi fişekler burada.
Sağda sağda sol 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 sol.
Watch out.
Sağda.
Watch out.
Sağda.
Okay.
Sol orası.
Oğlum aynı şey.
<laughs>
Gördük adamları. Emre dur, Emre dur, Emre dur, Emre dur, Emre dur. Gelin alırız. Siz atın, siz koyun. Vurdum adama biraz.
Elinize sağlık.
Tamam. Helal ki. Adam var alan dışı.
Ya botlar ya. Alan dışılar. AVM'yi biri çeksin.
Ki ölmeyin. Nerede?
Evli var.
Emre salsana bana.
Çok az. Ölüyorum Emre.
Hanginiz hayattaysa tutsunlar.
Tuttum tuttum.
Benim evin içinde AVM var ha, haberiniz olsun.
Sinan. Emre'yi tut.
Aldım ben botu. Şu evde şey var ha, 556.
Watch out!
Adam var mı daha?
Bilmem. Şu an yok gibi gözüküyor.
Ama bana hayvan gibi 556 lazım. Ona sıfırım ha, haberiniz olsun. Alttakini salsana.
Aşağıda Grozalı bir adam var.
Ay pardon.
Ha, Sinan'mış lan.
Lan hiç mi kimsede 556 yok?
Ve araba lazım bu arada, yoksa gideceğiz.
Var var, anibusumuz var.
Tamam.
Hanginiz uzun hızlıyı çaldı bakayım? Hanginiz 6x'i çaldı bakayım?
Benim 6x'im var, ben almadım.
Ben altı bıraktım buraya.
Tamam hadi gidelim hızlı. Oo, bunda S686 var, isteyen varsa.
Bir dakika.
Abi.
Oyunun sonundayız. Aha, alan dışı.
6x neredeydi bu arada Sinan? Arkadaşlar bu vuruş Arda için.
Lan Selim.
Efendim. Sinan 6x nerede?
Aynı anda vurduk.
Çekseniz ekili.
Watch out!
Çekiyorum.
6x. Adam 6x'i söktü götürüyor ya.
Watch out!
Ya işaret atıyorum ya.
Okey sağ ol. Haydi gidek gidek ya, alana öleceğiz şimdi, bok yoluna gideceğiz.
Oğlum arabayla kaçıyor adam. Sür.
Selim AVM atıyoruz arabada.
Aynen. Gördüm. Bas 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 bas. Ağzımda biraz şey yemek var da kokoreç.
Sniper Sinan. Sniper'ın varsa sniper dene. Aa Selim sniper.
Aa!
Selim Sinan indir kafanı. Sinan indir kafanı, göremiyorum.
Sinan boş ver, biz deniyoruz. No scope deneyecektim be.
Lan oğlum vurma ya.
Alınmadı. Git. Gidek hadi binin. Hangisinin benzini daha fazla, bu mu o mu?
Bunun.
Yapıştır.
Hadi ki ya. El kaç leş? Alo kaç leş?
Bir.
Bir mi? Benim 4. Emre sende? Güzel. 7.
Yediğim ben. 3 kilo alırsam, 3 kill salarsanız bana, yani alabilirsem de ölmeden 2 günlük video çıkacak. Lan. Bug'a mı girdim ben? Oha, ben bug'a girdim bu arada. Hah, düzeldi. Aa, önümü göremiyorum. Bug'a bak. Videodan izlersiniz, önüme bariyer çıkıyor.
Bu.
Solda drop varmış. Denizde 2 drop var ha.
Sen senin YouTube kanalın var mı?
Yok, açmayı da düşünmüyorum.
Ha.
Aynen, önümüzdeki evlere bakalım.
Adamlar sizce nerededir? Benzin bitti. Benzini olan.
Evlerden benzin buluruz bir zahmet.
Ben motoru alıyorum.
Planör var üstümüzde bir yerde.
Nerede ben görmüyorum.
Yukarılara bakın, planör sesi aldım.
Uçaktır oğlum o.
Hakikaten planör.
Bok planör.
Selim gel. Adam arıyor.
Planör vardı ha bu arada, şaka yapmıyorum. Bekle bakayım.
Oğlum binin.
Bindim ben Arda. Bunlar benzin bulup gelirler.
Tamam ya. Adam buluruz ya. Selim. Şimdi ikimiz de ölmeyelim.
<laughs>
O kadar komik olmaz mı? Abi bu adamlar nerede ya?
Ben
Kesin pusuyorlardır. 5 kişiler.
tabii beni gördüler ya. Sona kalmak için zıplayacaklar, uca isteyecekler ha.
Aynen.
<laughs> Aynen.
Kesin öyle olacak. Aynen kesin öyle olacak.
Selim Hoca'ya bak ya. 2 günde şey oldu. Mezarcının yerini aldı.
Harbi oğlum mezarda.
Oğlum benzin yok ya. Benzin yok. Emre'ye sorsana, Emre benzin buldu.
Aha.
Emre ben senin yapacağın işi. Lan yatma tuşum yok ha burada.
Selim. Adamlar tepede. Göstermiyorlar. Motorları açlayak mı?
Motor olmaz. Bak planör var demiştim.
Oğlum başlarız. Aa planör planör. Selim AVM atıyoruz.
Oha Selim.
Selim AVM atıyoruz.
Bak kesin bir trick shot.
Lan. Ya.
Oğlum bak ya bizi niye almıyorsunuz oğlum?
Sıkar pat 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 patlar.
Arda siz bu maçtan sonra bir maç daha girer misiniz?
Helal be.
Patlattık.
Arda
Ha.
siz bir maç daha girer misiniz?
Gireriz.
Neden olmasın?
Gel Selim. Alırız bunları. Tepeye gel.
I'm out. Need ammo.
Pardon.
Arka da var ha tepe.
Watch out.
Adam mı var orada?
Selim ben bunları oynadım.
Arkandayım tam bekle.
Emre'nin işaret attığı yerde adam mı var?
Selim olmasın o.
Ha, olabilir.
Nerede bu? Pusuyordur ha.
Selim galiba bu evin üstünde.
Bir saniye bir bomba deniyordum.
Olabilir.
Çıkma.
Yok yok burada değil.
Boşa bomba gitti lan.
Atlamış suya atlamış büyük ihtimalle herhalde.
Ben size geliyorum, buggy buldum.
Oğlum şey de al bari.
Tamam gel.
Alacağım alacağım da. Tabii ben araç gördüm.
Niye intihar etti acaba?
Yok değil.
Tamam. Selim adam şurada.
Watch out!
Oha. Ardacığım, Arda dikkat Arda.
Çok açıktayım ya.
Arda bir pin atsan alayım onun kellesini.
Vay ma.
Düzgün tam bir pin atabilecek misin?
Şurada.
Watch out!
Oy abi.
Emre'yi alayım.
Canı yok, canı yok, canı yok. Gel oynarız. Tamam helal.
Eline sağlık. Bir koydum var ya kafasına. Bu da tutmayacak diye düşünmekteydim. Tut.
Emre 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 gel.
O tepede adam vardı ha, dikkat edin.
Yok oğlum burada adam.
Sıkmamış mıydı o?
Gel. Son kişi.
Var.
Ben alırsam video gelir ha.
Tava atalım buna.
Havamız var.
Tava Selim. Ya tava atalım ya AVM atalım.
Arkadaşlar salın ya. Şşt, Emre Sinan. Görürseniz adamı salın.
Tamam mı?
Okey.
Selim.
Okey.
AVM atıyoruz.
Tamam.
Gördünüz mü? Emre. Tamam. Niye boş
Aa! Ben yılanlıyor
Lan.
Watch out!
şurada orospu ya. Ya!
Aga be. Bak Selim. Senin için tava atıyorum ona.
Tam pin attım ha Emre. Arda. Tam yani.
Dur bir dakika. Tamam. Tava geliyor mu?
Emre ben
Tava gelir mi? Emre. Oğlum vurmasaydınız tava atacaktım.
Sen benim...
Marked a location.
Oh! Selim Baba'nın keyfi yerinde. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler. Çok güzel maç. 6-6 12 22 killik müthiş bir maç. Like atıp abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Teşekkürler.